Kardeşlerim, Rabbimiz Azze ve Celle'nin hadisi kutsi'de size çok güzel bir müjdesi vardır. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitemediği, hiçbir aklın bile hayal edemeyeceği inanılmaz muhteşem nimetler cennette ben, benden korkan, bana karşı gelmeyen ve benim emir ve yasaklarımı her şeyden üstün tutan ve davası Kur'an olan, davası İslam olan, davası Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin davası olan her mümin, her muttaki için bu nimetlerimi hazırladım. Rabbim bizi Allah Azze ve Celle'nin bu hadisi kutsi'de bize verilen müjdelere nail olanlardan eylesin.